Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir modelin yapım aşamalarını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hemen modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Bakın şimdi yapmış olduğumuz sıfırdan başladığımızı düşünüyoruz. Alt kısma bir, bir sıra zürafa çektik. Şimdi bakın yapmış olduğumuz bir zürafanın içerisine iğnemizi batırıyoruz. Şöyle geriye doğru çekerek düğümümüzü yapıyoruz. Ee, bu zürafanın içerisine hanımlar üç adet pipirik yapıyoruz. Kirpik yapıyoruz. Yaptığımız üçüncü pipiriğimizi hanımlar çok büyük yapmıyoruz. Şimdi bakın yapmış olduğumuz pipiriğin içerisine iğnemizi batırıyoruz ve yukarıya çıkıyoruz. En son yaptığımız pipiriğin içerisine ipimizi bakın yukarıya çıkarak sabitledik. Şimdi bu pipiriğin içerisine yine üç adet pipirik daha dolduruyoruz. Çok aşamalı bir model. Çiçeği birkaç aşamada tamamlayacağız. Şu anda çiçeği her iki çiçek arasındaki e, boşluktaki modeli tamamlamaya çalışıyorum. Bakın ben e, yaptığınız zürafaya göre arasının ayarını kendiniz yapabilirsiniz. Ben bir, iki değil üçüncü zürafaya, aşağıdaki üçüncü zürafaya bakın iğnemi batırdım ve aşağıya geçerek, ki bunu yaparken hanımlar bir elinizle yapmış olduğunuz modeli tutun ve o şekilde yapın ki kasmasın e, ve güzel dursun. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapacağım.
Bakın bir zürafa yaptım. İçerisine tekrar geri döndüm. Şimdi üç adet pipirik yapacağım. Hanımlar, pipiriklerinizin güzel düzgün durmasını istiyorsanız bakın şeklini verdikten sonra hafifçe sıktım. Tamamen sıkmadım. Parmağınızı üzerine koyup ondan sonra sıkın. Şimdi bakın tekrar son pipiriye batırıyorum. Yukarıya geçiyorum. Buraya da üç adet yine pipirik dolduracağım. Evet, bakın yine üç adet yaptım. Şimdi bakın aşağıdaki bir, iki, üçüncü zürafaya iğnemi batırdım. Yapma, aşağıdaki ilk sırada yaptığınız zürafanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre kendiniz bu ayarı yaparsınız. Bu şekilde hanımlar, bakın bu şekilde bir, iki tanesini ben yaptım. altı adet tamamlayacağız. Daha sonra modelimizin e, çiçeğini yapacağız. Evet hanımlar, bu şekilde altı adet, bakın altı adet yaptıktan sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet zürafa yaptım araya.
Yine dediğim gibi aya-, e, ayarlamayı kendiniz yaparsınız. Ben on beş taneyi uygun gördüm. Yalnız sayılarınız, e, tek haneli olsun, tekli olsun. Yani on üç, on beş, on yedi şeklinde. E, çünkü ortada bir tane bırakacağız ve buraya çiçek yapacağız. O yüzden her iki tarafta eşit sayıda kalmasını istiyorsanız, e, t-, e, on beş, on yedi şeklinde gidebilirsiniz. Hemen çiçeğimin yapımına başlıyorum. Bakın on beş adet bırakmıştım zürafa ve sonra daha sonra tekrar yine aynı şekilde ara modelinizi altı tane yapıp tekrar aynı şekilde devam edeceksiniz. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zürafaya, yedinci zürafaya bakın iğnemi batırıp ipimi sabitliyorum. Şimdi bakın ortada, şu ipimi şöyle tutayım. Bakın ortada bir tane zürafa bırakıp üçüncüye geçtim. Yani bakın köprüyü yaparken tabii ben ipi kaybetmek için, e, başladığım ipi de modelin içerisine alıyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu yukarıya doğru çekeceğim. Bakın bu şekilde sabitledim. Ortada gördüğünüz gibi hanımlar bir adet zürafa kaldı. Buraya daha sonra küçük bir çiçek yapacağız. Şimdi ben tekrar geriye dönüyorum. Yapmış olduğum yuvanın içerisine, bakın iç kısmına şu şekilde ipimi sabitliyorum. Ve bu yuvanın içerisine beş adet pipirik yapacağım. Evet, sanırım şurada bir düğüm oldu. üç, dört, Ve beş adet bakın. Bir tanesi döndü ama çok önemli değil zaten. Birazdan içerisinden geçeceğimiz için düzelecektir. Bakın ipimi üç, bir, iki, üç, dört, beş adet pipirik yaptıktan sonra hanımlar bakın ipimi en baştaki pipiriğin içerisine sabitledim. Şimdi buraya küçük bir pipirik yapacağım. Her dönüşte buraya bir adet pipirik koyacağız. Evet, maalesef ipimiz tekrar düğümlendi. Bakın buraya küçük bir pipirik yaptım. Ve bakın şimdi sıradaki yapmış olduğum pipiriklerin içerisine batarak birer adet zürafa yapıp gideceğim. Gördüğünüz gibi bakın dört adet zürafamız oldu. Şimdi hanımlar ipimi tekrar bakın şöyle atıyorum sola doğru ve en baştaki görmüş olduğunuz zürafanın içerisine batarak tekrar bir düğüm yapıyorum. İpim karşıya geçti. Şimdi aynı zürafanın içerisine yine küçük bir pipirik yapıyorum. Pipirikler hep ipinizin bulunduğu zürafanın içerisine yapılıyor hanımlar burada. Bu kısımda, bu tarafta.
Bakın şimdi üç oldu. Sayımız gitgide azalacak. Yine en baştaki zürafamızın içerisine bakın ipimi attım. İğnemin üzerine altından geçirdim ve en baştaki zürafanın içerisine ipimi sabitledim. Mümkün mertebe biraz geriye doğru götürerek düğüm atarsanız. Şimdi bakın yine aynı zürafanın içerisine bir tane küçük pipirik yapacağım. Bu şekilde. Şimdi sıradaki zürafama batırarak tekrar sona gideceğim. Evet, iki kaldı. iki kaldı. Şimdi tekrar ipimi iğnemin üzerine atıp en baştaki zürafanın içerisine gittik. Şimdi yine aynı zürafanın içerisine iğnemizi batırdık. Bir pipirik yapacağız. Masanın üzerinde yapmak oldukça zor arkadaşlar. Özellikle de önünüzde bir tripod varsa. Bu nedenle hatalarımızın kusuruna bakmayın lütfen. Bakın son pip, son zürafamı yaptıktan sonra tekrar içerisine batırdım. İğnemi, düğümümü yaptım. Şimdi bakın bu en sonuncuya bir değil üç adet pipirik yapacağız. Evet, en son bir tane kalacak zürafa. Onun içerisine de yine başa döneceğiz ve içerisine üç adet pipirik yapacağız.
Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde. Şimdi birer pipirik yaparak arkadaşlar aşağıya ineceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi her sıranın sonundaki zürafanın içerisine tek tek batarak aşağıya en son işte şuradaki pipiriğin içerisine batacağız. Şimdi sırasıyla bakın ilk aşağıdaki ilk zürafanın içerisine batırdım. Şimdi bakın bir aşağıdakine batırıyorum. Pipirik yaparak aşağıya iniyorum arkadaşlar. Bir aşağıya. Bakın en son aşağıdaki en son yaptığımız pipirik vardı. Onun içerisine batıyoruz. Bu şekilde biraz küçültelim. Evet, gördüğünüz gibi hanımlar bu şekilde çiçeğimizin bir tarafını yaptık. Aynı çiçekten bakın şimdi ipimi aşağıya indiriyorum. Yuvanın içerisine battım. İpi koparmanıza gerek yok. Bakın aşağıya indim. Yine buradaki gibi arkadaşlar beş adet pipirik yapıp yine aynı çiçekten bir adet daha yapacaksınız. Ben hemen alt sırasını göstereyim.
Evet, ikinci birazcık daha alan daraldığı için zaman alıyor. Arkadaşlar bakın şuradaki gibi ben hemen yapılmış olan bir tane göstereyim. Bakın aynı çiçekten iki adet yan yana yapacaksınız. Gördüğünüz gibi aynı bu şekilde iki adet aynı şekilde yapılıyor çiçeklerimiz. Yapacaksınız. Arkasından bakın, e, örtüm koyu olduğu için çiçeğim de aynı şekilde. Ben çiçeğimin tonunda pudra pembe bir ip alacağım. Hemen önündeki küçük çiçeği yapacağım size. Arkasından da aşağı kısmı yapılacak olan yaprağı göstereceğim. Bakın hani size ortada bir adet kalacak demiştim ya. Bakın bir adet zürafamız kalmıştı. Şimdi ipimizi onun içine sabitliyoruz. Bunu yaparken kolay olsun diye çiçeğimizi de kıvırabiliriz. Evet, ipimi sabitledim. Bakın dört adet daha güzel durması için üç de olur ama daha güzel durduğunu düşündüğüm için ben dört adet yapıyorum. bir, dört adet pipirik yapacağız. Evet, ipimizi iyice sıktıktan sonra kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi bakın bu şekilde oldu. Ütülediğiniz zaman tabii ki çok daha düzgün duracaktır. Ben hemen size bir de yaprağını göstereyim. Yine yazmaya uygun bir yaprak rengi seçtim. Evet, bakın hanımlar, şimdi hani biraz önce yaptığımız ortadaki zürafa vardı ya hanımlar. Hemen Şöyle şimdi bakın örtümü ters çevireceğim. Çünkü yaprak yazmaya bakacak. Çiçeğimizi yaptığımız, bakın çiçeğimizi yaptığımız zürafanın yanlarına arkadaşlar, yanı derken yine aynı zürafa, sadece çiçeğin yan kısmından batırıyoruz. Bu şekilde ipimizi önce bir sabitleyeceğiz. Şimdi bakın çiçeğimizin hemen diğer yanından, yine tek olan zürafanın ama çiçeğimizin yan kısmından iğnemizi batırıp bir köprü oluşturacağız. Yani hanımlar bu yaptığımız, en son yaptığımız işlemlerin tamamı o tek ortada tek olan zürafanın içerisinde yapılacak. Evet, ben ipimi de götürmek istiyorum. O yüzden şu şekilde bakın. Küçük bir köprü yaptık. Şimdi bakın bu köprünün içerisine karşıya tekrar geçeceğiz. İlk yaptığımız yere tekrar batıyorum. Biraz anlaşılması zor olabilir. Örtümüz de siyah olduğu için algıda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha nasıl net anlatabilirim bilemiyorum şu anda. Bakın yine karşıya geçip bu yuvayı çiftledim. Daha tok durması için yapıyorum bunu. Ve bakın yapmış olduğum başlangıç ipimi de içine alarak yuvanın içerisine, bakın bu yapmış olduğum yuvanın içerisine iğnemi batırıyorum ve bir düğüm atıyorum. Evet, başlangıç ipimi de şu anda sağlamlaştırdım ve onu kesip alıyorum.
Şimdi hanımlar, yapmış olduğum bu yuvanın içerisine sinek kanadı yapacağım. Bakın küçük bir pipirik yapıyorum. Sinek kanadının yapımı arkadaşlar sayfamda var. Kanalımda ilk e, paylaşmış olduğum videolarda var. Bakın bir pipirik yaptım. Bu pipiriğin içerisine iğnemi batırıp yukarıya çıktım. Şimdi bakın tekrar yuvanın içerisine aşağıya batıyorum. Evet, hafif bombeyli bıraktım bakın burayı. Tekrar bakın tekrar yukarıya çıkıyorum. Bir yukarı bir aşağı şeklinde tamamlayacağız. Bakın bir, iki, üç düğüm sayısına göre bir, iki, üçlü sinek kanadı yaptım. Aşağıya batıyorum ve bu sinek kanadını bitirip bir diğerine başlayacağım. Bu şekilde çünkü üç adet yapacağız. Yaprağımızda üç adet çünkü. Küçük bir adet yaptım pipirik. İçine batıyorum. Bakın yine bir, iki, üç düğümümüz oldu ve bitiriyoruz. Hemen diğer bir yaprağa geçiriyorum.
Evet, üç adet yaptıktan sonra bakın aşağıya indim. Sıkmadan önce yapraklarımın mümkün mertebe eşit olduğuna bakarak tamamlıyorum ve ipimi kesiyorum hanımlar. Şu şekilde çeviriyorum. Dediğim gibi ütü gördüğü zaman çok daha muntazam duracaktır. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. Ee, dilerim sizler için yeterince anlaşılır bir model olmuştur, anlatım olmuştur. Şimdiden e, yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. E, takip ve beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Herhangi bir öneriniz, bir isteğiniz olursa da Zuhalce İğne Oyası YouTube kanalından e, ya da Zuhalce İğne Oyası Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. E, teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.